Dur.
Videoyu aç. Açtın mı? Oluyor mu? Evet, yumurtanın içinde bir adet daha yumurta çıkıyor.
Evet.
Dünyada eşi olmayan bazı şeylerden. Bu da özel bir tavuktan üretilen bir yumurtadır. Böyle şeye rastlanamaz. Bu tavuk hala yaşıyor ve benim özel tavuğumdur. Burada içinden çıkan yumurta. Bunun da içine bakalım. Ne varmış? Bunun da içinden çıkan gayet normal, sağlıklı bir sarısı ve beyazı. Bu kadar kaliteli bir yumurtanın çıktığı bir tavuk ve tavuk da çok sağlıklıdır. Ve bunun devamında bu tavuğun yapmış olduğu armut yumurta vardır. O da buradadır. Şunu kırmıyorum, bunu saklıyorum. Bu normal bir yumurtadır ama armut şeklinde yapmış olduğu yumurtadır. Aynı tavuğun yapmış olduğu yumurta. Bu tavuk herhalde cinlerle ilgili bir şeylere karışmış olabilir. Benim tahminim. Ama onu bilemeyiz tabi. Hayvanların içgüdüsüdür.